Sayın seyirciler, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı İstanbul Arnavutköy'de inşa edilen Sokak Hayvanlarını Besleme ve Sahiplendirme Merkezi'nin açılışına katıldı. Bakanlık olarak iki bin yirmi beş yılı bütçesinden sokak hayvanları için bir virgül sekiz milyar lira ayrıldığını söyledi. Bakan Yumaklı, yerel yönetimlerin sokak hayvanlarına yönelik projelerine yer tahsisinde bulunmaya devam edeceğiz dedi.
Bakanlık olarak bizler de iki bin yirmi beş yılında sahipsiz sokak hayvanları için önemli bir miktarda kaynak ayırdık. iki bin yirmi beş yılı bütçemizde bu sorumluluğu yerine getirmek isteyen yerel yönetimlerimize katkıda bulunmak için bir nokta sekiz milyar liralık bir kaynağı ayırdık.
Sokak hayvanları için dev bütçe ayrıldığını söyledi, yerel yönetimlerin bu konudaki taleplerinin karşılanacağını belirtti.
Bu kaynağı kullanmak için aynı zamanda belediyelerimizin yer tahsisine ihtiyaçları olacak. Aynı şu an içerisinde bulunduğumuz alan gibi. Bu konuda da bakanlığımızın ilgili birimleri, belediyelerimizin bu taleplerini karşılayacak, karşıladı, karşılıyor.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, İstanbul Arnavutköy'de Sokak Hayvanları Besleme ve Sahiplendirme Merkezi'nin açılışında konuştu. Yüz binlerce hayvan için destek sağlandığını belirtti. Binlercesinin de sahiplendirildiğini aktardı.
Son on beş yılda altmış üç ilde yüz on sekiz yerel yönetime bu konuda mali destek verildi. sekiz yüz altmış iki binden fazla hayvan için mali destek sağlanmış oldu. Bu süreç içerisinde beş yüz otuz üç binden fazla hayvan sahiplendirilmiş.
Bakan Yumaklı, merkezden Zeytin isimli bir köpek sahiplendi.
Evet, ismi Zeytin oldu. Biz de Zeytin'i sahiplenmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu ise merkez hakkında bilgi paylaştı.
dört uzman veteriner hekimimiz, yirmi beş yardımcı personelimiz ve iki halkla ilişkiler çalışanımız burada görev alacak inşallah.